Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir borsa gününden sevgiler, selamlar. ASELSAN hissesinin bugün yukarı yönlü sert bir hareketini ve çok güçlü bir hacimle bizim daha önce bahsetmiş olduğumuz 63-65 direncini 3 gündür geçemediği direnci bugün 3. günde çok kuvvetli geçip kısa da Tobo'nun sağ omzu kadar olan bölgedeki hedef olarak belirlediğimiz 66-65 seviyesinin de üzerinde bir kapanış yaptı. Teknik açıdan da ikili tepe direncine oldukça yaklaşmış olduğunu söyleyebiliriz. Zirvesel anlamda 69-70 seviyelerinde bulunan teknik açıdan zirvesel bölgesi hissenin bu noktaya hisse temas için gelemedi ama teknik açıdan burayı muhtemelen yarın kırıp üstüne atma denemesinde bulunacaktır diye düşünüyorum. Zira bugünkü hacim gerçekten çok kuvvetli ve çok destekli ve kararlıydı. Bu noktada biliyorsunuz uzun zamandır ASELSAN hissesinin biz bu sol omuz baş kısmı oluştuğundan beri sağ omuzun da şuraya kadar inip bir düzeltme eğilimiyle birlikte bir sağ omuz yapacağını belirtmiştik. Bununla ilgili bazen gevşek gevşek konuşanlar oluyor. Onlara da cevap olsun diye Twitter'daki hesabımdan ilk paylaşım yaptığımız bölgeyi anlatayım. Bakın ilk Twitter'da yaptığımız 13 Haziran'daki paylaşımda Tobo'nun sağ omuz için yatay beyaza kadar inme ihtimali var diye yazmışız. Yatay beyazdan kastettiğimiz 49.20'dir arkadaşlar ve o çizgi de hala burada durmaktadır. Teknik açıdan hisse bu fiyatın da altına kadar inip 48.30'lara kadar geri çekilmiştir ve buradan ürettiği tepkiyle birlikte teknik açıdan yukarı yönlü potansiyelini devam ettirmiş ve bir sağ omuz oluşturma çabası içerisine girmiş. Ve bu noktada da biz 17 Haziran'da ilk defa bu çalıştığımız çizgileri sizlerle paylaşmışız. Şu anda tarih olarak da baktığımızda arkadaşlar ayın bugün kaçı diye bakayım şöyle, 13'ü arkadaşlar, 13 Temmuz. Yani bir aylık bir süre zarfı içerisinde hisse fiyatının teknik olarak 56 liralardan 48-49-20'lere düşeceğini söylemişiz. Hisse fiyatı buradan düşmüş ve buradan düştükten sonra teknik olarak da 78 liralık bir hedef formasyon olduğunu söylemişiz, çizmişiz. Teknik anlamda hisse fiyatlamasının geldiği noktada ise adım adım her bölgeyi işaretleyerek hisse fiyatının dönmesi gerektiği alanları, dirençleri sizlerle paylaşmıştık. Bazen özelden olsun veya genelden olsun bu noktada yaptığımız emeği, harcadığımız emeği hiçe sayan arkadaşlara cevaben yapıyorum arkadaşlar bu yorumları. Kimse kusura bakmasın, vaktinizi alıyorsak özür dilerim. Ama bu noktada da gerçekten detaylı ve ısrarlı takibimizin de kıymetinin bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bu noktada serzenişte bulunanlar da oluyor bazen geri çekilmelerde. Yani bu emeği görmezden gelip ne yapıyorsun ki, iki çizgiyle oluyor mu bu işler diyenlere bir aylık süreçte harcadığımız emeğin adım adım her Allah'ın günü izlediğimiz, attığımız videoların ceremesini de sevincini de yaşamak bize düşüyor ama hani gereksiz yere de kötüleme ve karalama kampanyası yapan arkadaşlara cevaben buradaki tweetleri bir aylık geriden açıp bakarlarsa neyin ne olduğunu rahat bir şekilde görürler diye ifade ettikten sonra grafiğin kendisine dönüyorum. Tekrardan özür dileyerek hemen grafiğin yorumuna başlayalım. Arkadaşlar dediğimiz gibi başlangıçta ikili tepe direnci olan 69-65 seviyesini yarın kırıp kıramayacağı önemli. Bu noktadan sonra bizim bakmamız gereken en büyük destek bölgesi 66-65 seviyesinin üzerinde tutunması. Burada bir ara bölge oluşturup biraz dinlenme eğilimi içerisine de girebilir veya güçlü şekilde kırıp yukarı doğru hareketini devam da ettirebilir. Yarınki kapanış gerçekten o noktada önemli olacaktır. Momentum ve RSI güçlü şekilde yukarı yönlü aşırı alım bölgesinin içerisine zaten yoluna devam ediyor. Onda bir sorun görmüyoruz şu an için. Teknik açıdan yine EMA ortalamaları da açıp baksak da oldukça uzağa kaçtı. Çok hızlı bir kaçış gerçekleştirdi. Bu noktada bu tür hareketlerde arkadaşlar 3 günlük veya 5 günlük EMA ortalamasını kapanış fiyatını takip etmenizi tavsiye ederim. 65-33 günlük EMA ortalaması destek olarak izlenebilir. Ve formasyonların destek noktaları daha can alıcı olabilir. Bu noktalarda takibi bu şekilde ısrarla sürdürebilirsiniz. Ama klasik olacak. Biliyorsunuz bizim yöntemlerimizin en geçerlilerinden bir tanesi bizim bu mavi su yolumuz devam ettiği sürece yukarı yönlü potansiyelini hisse koruyacağını düşünüyoruz. Burada da hisse fiyatlamasının ufak bir filama eğilimi içerisinde olduğunu görüyoruz zaten saatlik periyotta. Teknik açıdan yakın destek noktaları 66-65 olduğu gibi alt bölgede 65-90, 64-95 teknik açıdan yakın destek noktaları saatlik periyotta. Trendin desteği ise 62-60 seviyesine çıkmış durumda. Teknik açıdan bu bölgedeki ileri geri çekilmelerde bu bölgeleri, bu fiyatlamaları takip ederek hissenin kar taşıma kapasitesinize eşlik edebilirsiniz. Bu noktada çok sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum açıkçası. Ama dediğimiz gibi kritik direnç bölgemiz bu bölgenin üzerine atabilirse hisse fiyatlaması ASELSAN hissesinde gerçekten farklı bir enerji ve sinerji oluşacaktır. Çünkü bu tür büyük çanak oluşumlarında çanak katlama hedefi de oluşturacağız arkadaşlar. Yani şu anda buradaki tobo formasyonu dip formasyonu olarak çalıştırdık ve 78'lere kadar gitme ihtimali olduğunu, tobo formasyonu alanının bu şekilde planı olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada hemen şöyle biraz ekranı büyütüp hani tekrardan şöyle hatta bu bölgeyi dikdörtgenle çizelim arkadaşlar. Yani daha uzun vadede ise arkadaşlar hisse fiyatı şöyle, pardon yanlış aldık. Dur, şu olacak. Bakın arkadaşlar, eğer bu bölgeyi geçersek yani teknik açıdan 70 liranın üzerine 61 Aselsan'da uzun vadede neler olur derseniz uzun vadede plan arkadaşlar değişir. Çok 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 ötelere gidecek bir grafik çalışması haline dönüşecek bir potansiyel oluşturur ki yani bu rakamları da görme ihtimalimiz olur ve bu rakamları görme yaklaşık bir yıl kadar sürer diye düşünüyorum ben teknik açıdan. Bu da videoya ekstra ilave olan bir yorumumuz olsun. Bu bölgedeki hareket alanlarını zaman içerisinde hep birlikte bizler de sizlerle beraber takip ediyor ve durumları analiz etmeye devam ediyor olacağız. Umarım bahsettiğimiz bu alanları, bu rakamları görebilir. Uzun yıllardan beri ASELSAN hissesindeki bu durgunluk ve değer artışındaki diyelim yataylılıktan kurtulup gerçek değerine ulaşan bir ASELSAN hissesiyle yatırımcısı çok kazanır diye ümit ediyorum. Evet arkadaşlar, ASELSAN hissesinden sonra yani Aselsan'ın benzeri bir grafik diyeceğim. Hani bahsettiğimiz ikili tepe direncini kıran bir hisse vardı bugün. ENERJİSA hissesi. ENERJİSA hissesinde de arkadaşlar daha önceki grafiklerimizde ve yorumlarımızda aynı şekilde bahsetmiştik. Özellikle şu alandaki kırılım gerçekleşirse üst bandın kırılması daha kolay olabilir diye ifade etmiştik. Bugün gerçekten Aselsan'daki gibi güçlü bir hacimle, normalin 3 katı bir hacimle neredeyse güçlü bir atak yapan hisse fiyatlaması tarihin en yüksek fiyatını görerek güçlü bir kapanışta o yapmış oldu. Neredeyse %7'ye yakın bir fiyat artışıyla birlikte yaptığı kapanış hisse fiyatlamasında yeni bir tarihi zirve oluşturmuş oldu. Yeni bir AHT dediğimiz, ATH dediğimiz en yüksek fiyat rakamı görüldü. Bu noktada en yüksek rakam 40.24 seviyesiyle artık yeni bir kritik direncimiz oluşmuş oldu. <coughs> Affedersiniz. Bu direnci aşması halinde zaten teknik olarak çanak katlama hedefinde 59'larda olduğunu ifade edebiliriz. Bakalım ENERJİSA hissesinde de aynı şekilde klasik olarak artık 38.72 bu ikili tepe direnci destek haline döndü. Bu noktadan sonra hisse fiyatlamasında kritik destek bölgeleri olarak takip edeceğimiz değer haline gelmiş oldu. Ki baktığımızda hani saatlikte şöyle grafiği büyüttüğümüzdeki görüyoruz ki bakın bu kırılım yeni zirve ve kırılımdan onay Saatlik periyot içerisinde de alınmış. Bu noktadan sonra hisse fiyatının artık 38.72 ile 40.22 arasındaki hareketlerini takip ediyor. Hangi alanı kırarsa bu alan kadar yukarı kaçacağını söyleyebiliriz. Yani teknik açıdan baktığımızda bu alanda da yaklaşık 2,5 liralık bir fiyatlama söz konusu. Pardon, düzeltiyorum. 1,5 liralık bir alan söz konusu. Yani hisse fiyatı 40.22 bandını kırarsa 41.70'lere doğru bir hareketlenme söz konusu olabilir ilk etapta. Teknik olarak bu hareketi takip ediyor olacağız. Negatif etkiyle geri dönme ihtimaline karşı her zamanki gibi yakın periyottaki ortalamalarımızı açacağız. 39.60, 39 ve 38.72 desteklerini kırılıp kırılmadığını takip ediyor olacağız. Bu noktada hisse fiyatlamasının yukarı yönlü hareketini inşallah hep birlikte izliyor olacağız diyeceğim. Teknik açıdan günlük periyotta gerçekten çok güçlü hareketin umarım devamı gelir. Bir terse yatırma veya bir handikap oluşturma durumu olmaz diye ümit ediyorum. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, Türkiye'de siyasi konjonktöründe hareketleriyle birlikte her an her şey bir anda değişebildiği için bazı grafiksel yorumlamaları bile maalesef ekonomik ve siyasi girişimlerin etkilerine bağlamak zorunda kalıyoruz. Bu da maalesef tabii ki böyle tedirgin edici yorumlar yapılmasına da neden oluyor. Ama çok da enseyi karartmamak lazım. Dediğim gibi önümüzdeki süreçte doların artışıyla kasasında dolar olan ve yatırımlarına devam eden şirketlerin karlılıkları arttıkça, özellikle kasasındaki dolar nedeniyle kar marjları yükseldikçe bu hisselerde de değerleme yükselecektir diye tahmin ediyoruz ve yolumuza bu şekilde devam ediyoruz. Bugün yine birkaç defa paylaştığım hisselerden biri olduğu için onu da yan hisse olarak eklemek istedim grafiklerde. Bir Tobo kırılım hattını paylaşayım. 5.02 desteğini ve 4.82 kırılımını yaptığı bölgede oldukça fazla atmıştım birkaç gündür. Sonuçta güçlü bir hacimle, bu da normalin 1,5 katı, yani 10 milyonluk hacim üreten hisse son 4 gündür daha fazlasını da üreterek bugün %5'lik bir hareketle fiyatını Tobo hattının üzerinde güçlü bir kapanış yaptı. Teknik açıdan artık bir üst dirence 5.54, daha sonrasında 6.19 gitme ihtimalini benim gözümde arttırdı. Tabii biz ne yapacağız? 5.02 desteğiyle hisse fiyatlamasını teknik açıdan destek bölgesini belirleyip eşlik etmeye çalışıyor olacağız. Bu noktada hisse fiyatının günlükte 4.82 altında kapanış yapmaması gerektiğini söyleyebiliriz. Yine teknik açıdan yakın destek ve direnç bölgelerini şöyle açtığımızda hemen şöyle ifade edelim. Yani 5.13, 5.06 direnciyle hisse fiyatını takip ediyor olmak doğru bir hareket olacak diye ifade edebiliriz.
Formasyonun onay süreci anlamında tekrar geri çekilmesi halinde aşağıda 4.85'lerde bulunan EMA 55'in sorgulanabilir olduğunu hiçbir zaman aklımızdan zaten çıkarmıyoruz. Onu sürekli ifade ediyorum. Zira şu an için baktığımızda kırılan tobo, güçlü bir hacim, işler yolunda giderse teknik açıdan bu hisse de üst bölgedeki çanak hedefine doğru zaman içerisinde gitme potansiyelini kullanmaya çalışacaktır diye ümit ediyorum. Bakalım bunu da yakından takip ediyor olacağız. Teknik açıdan potansiyelini ve gücünü korumaya çalışan hissenin önümüzdeki günlerde hareketlerini hep birlikte izleriz. Bu videoyu şimdilik böyle sonlandıralım. Herkese bol kazançlı bir gün diliyorum yarın için. Kanalımıza üye olarak bize destek vermeye devam ederseniz teşekkür ederiz. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın lütfen.